Rifat Serdaroğlu, Bitmeyen Kin. Türk ulusunun bugün başına bela olan dertlerin hiçbiri yeni değildir. Geçmişte dedelerimizin yaşadıkları, boğuştukları, yendikleri dertler küresel Haçlılar tarafından yeniden formatlanarak karşımıza çıkarılmaktadır. Bugün Kürt sorunu dedikleri geçmişin şark sorununun güncellenmesidir. Bugün K C K H D P denen Kürtçü siyasi yapı dünün Kürdistan Teali Cemiyeti'nin aynısıdır. Bugün P K K denen narko terör örgütünün kökü, dünün Atatürk'e suikast yapan İngiliz beslemesi hain Kürtçü beylerine kadar gider. Bugün Türk ulusu denmesine tahammül edemeyen Soros çocuğu köşe yazarlarının kökü Türk düşmanı olan dedelerine kadar gider. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli ordusunu düşman olarak gören, laik cumhuriyeti yıkmak için uğraşan yobazların kökü, Menemen'de Asteğmen Kubilay'ın kafasını kör bıçakla kesen Derviş Mehmet'e ve Yunan ajanı Hüsnü Yadis'e kadar dayanır. Kurtuluş Savaşı'mızda İngilizlerle işbirliği yapıp Mustafa Kemal'e küfreden, asılması için fetva veren İskilipli Atıf Hoca neyse, C I A kucağında oturup çan sesi dinlemeyi tercih eden, kelime-i şehadetten sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in adını çıkaran ilkokul mezunu FETÖ de aynıdır. Yukarıda yazılanlarla ilgili size iki örnek vereceğim. Sonra da bu etnik kavga tuzağına düşmememiz için bildiğimiz doğruları yazacağız. Değerli yazar Selcan Taşçı köşesinde Ahsen Batur'un bin iki yüz yıllık Sürgün adlı kitabından yaptığı alıntıyı yazıyor. Suriyeli bir paşa anlatıyor. Bir akşam Dımaşk eşrafından birinin köşkündeydik. Salonda ben, ev sahibi Enver Paşa ve Cemal Paşa vardı. Sohbet şuradan buradan devam ederken bir ara Cemal Paşa, eğer damarlarımdan birinde Türk kanının dolaştığını bilsem onu kerpetenle yolar alırdım dedi. Enver Paşa buz kesti ve sert adımlarla salonu terk etti. Cemal Paşa, B O P eş başkanının abi dediği Hasan Cemal'in dedesidir. Kürdistan Teali Cemiyeti otuz Aralık bin dokuz yüz on sekiz tarihinde kuruldu. Milli mücadele sırasında İngilizlerle işbirliği yaptılar. Bununla da yetinmeyip İngiliz istihbaratçısı Yüzbaşı Noel'le işbirliği yaparak Atatürk'e suikast düzenlediler. Atatürk suikastten dikkati sayesinde kurtuldu. O zamanki Kürdistan Teali Cemiyeti'nin kurucularına bakınız. Bunların torunları, torunlarının çocukları bugün ya P K K'nın borazanlığını yapan sözüm ona sivil toplum örgütlerinin başındadırlar ya da P K K'nın lojistik destekçileridirler. Değerli okurlar, bu etnik bölücülük Türkiye için çok tehlikeli bir tuzaktır. Sayın Rıza Zelyut durmamız gereken noktayı çok iyi özetlemiş. Türk milleti olarak bu noktada verecek gram tavizimiz olmamalıdır. Kim ki yazacaklarımızdan taviz vermeye kalkarsa bilin ki o ya kandırılmış bir zavallıdır ya da vatan hainidir.
Bir devlet içinde üst kimlik ve alt kimlik vardır. Üst kimlik devleti kuran kurucu kimliktir. Bizde bunun adı Türk milletidir. Her milli devletin içinde alt kimliği oluşturan etnik gruplar vardır. Bu farklılıklar üst kimlik çerçevesinde bir arada ve uyum içinde yaşamalıdır. Kürtler de bu ülkedeki alt kimliğimiz olan Araplar, Çerkezler, Lazlar, Boşnaklar, Arnavutlar, Romanlar gibi kimliğimizin değerli, eşit parçalarından biridir. İnsanlar hem yasalar önünde hem de vicdanen eşit ve saygındırlar. Hiçbir kimse çıkıp da ben Kürtlerden üstünüm, Kürtler benden aşağıdır demedi diyemez. Böyle diyen varsa o alçaktır. Ama Türk ulusu içinde bir etnik grup çıkar da kendi farklılığını ayrılık haline getirmeye çabalar ve bu amaçla teröre başvurursa buna Türk milleti topyekün karşı çıkar. Kürtçü, Kürdistancı ayrılığa karşı çıkmak sadece kendini Türk sayanların işi değildir. Esas görev bugüne kadar beraberce yaşadığımız, bu ülkenin tüm olanaklarından eşit olarak yararlandığımız Kürt kökenli değerli vatandaşlarımıza düşmektedir. Kürt kökenli spor kulübü başkanları, bilim insanlarımız, yazarlarımız, iş hayatımızın başarılı üyeleri konuşup birlikten yana tavır almalıdırlar. Türkiye'de barış içinde yaşamak ve büyük devlet olmak için yapmamız gereken temel görev budur. İnanın Türk milletinin yüzde doksan beşi böyle düşünmektedir. Kimse P K K'nın yaptığı kahpeliği Kürt kökenli vatandaşlarımızın sırtına yıkmaya kalkışmadı. Şehitler verdik, Kürt kökenli komşumuzla birlikte ağladık, terörü beraberce lanetledik. Kimsenin unutmaması gereken konu şudur. Osmanlı İmparatorluğu'nu şark sorunu var diyen küresel sömürgeciler yıktı. Şimdi yapmak istedikleri Kürt sorunu var diyerek Türkiye'yi parçalamaktır. Gerçeği bileceğiz, A K P'ye ve onun eş başkanına rağmen bir santim gerilemeyeceğiz. Türk milleti olarak bu oyunu bozmalı ve başımıza ördükleri çorabı kafalarında beraberce parçalamalıyız. Doğru Parti bu konuda üzerine düşeni cesurca yapacaktır. Rifat Serdaroğlu.